Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin Tasarım Günleri kapsamında düzenlediği Dijital Hikaye Anlatıcılığı ve Fotoğraf Konferansı gerçekleştirildi.
Usta fotoğrafçıların çektiği fotoğrafların çoğu zamansız fotoğraflardır.
Dijital Hikaye Anlatıcılığı ve Fotoğraf başlıklı bir sunum yapan fotoğraf sanatçısı Yüksel Açıkgöz, iletişimde hikaye anlatıcılığının önemi hakkında bilgi verdi.
En güçlü iletişim şekli burada hikaye anlatıcılığı olarak geçiyor. Her medya tarafından kendi kültürünün bir parçası haline gelmiştir. Neden yaparlar hikaye anlatıcılığını? İşte ilgi çekmek, öğrenmek, öğretmek, eğlendirmek, ondan sonra merak uyandırmak, ikna etmek, başkasını ikna etmek için en basit ve etkili bir aslında yöntemdir.
Fotoğraf çekmenin ipuçlarını anlatan Açıkgöz, öğrencilere teknik becerilerini geliştirmeleri ve vizyonlarını geniş tutmaları konularında tavsiyelerde bulundu. Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Atıf Polat tarafından fotoğraf sanatçısı Yüksel Açıkgöz'e teşekkür belgesi takdim edildi. Konferansın ardından fotoğraf sanatçısı Yüksel Açıkgöz'ün hazırladığı Konya'da spor temalı sergi açıldı.